Merhaba arkadaşlar. Şimdi de hızlıca 1000 sats ve Saga Coin analizlerine şöyle bir bakacağız. Neden bu kadar sık bu analizleri yaptığımı sorarsanız, çünkü çok riskli bölgede ve gördüğüm kadarıyla da grubumda bu coinleri yakından takip eden çok fazla insan var. Onları bilgilendirmek amacıyla yapıyorum. Tabii insanlar merak ediyor ne olacağını. Evet, 1000 sats düşmeye devam ediyor ne yazık ki. Şurada bir şeyimiz vardı, onu kapatalım. Evet, şimdi düşüş devam ediyor. Özellikle yakın zaman dilimi Tenkan-sen'e hayli uzaklaşmaya başladı. Kijun-sen çok uzakta kaldı. Ve bu uzaklaşma da traderların buraya girişini engelliyor. Şimdi tabii delist haberleri çıkmaya başladığından bu tarafa seri düşüşlere sahne oluyor. Bu çok normal. Belki de rekor düzeyde bir momentum düşüşü var. Trend düşüşü de aynı şekilde. Görüldüğü gibi RSI 16 seviyelerindeydi. Dünkü hareketten sonra 17'lere tırmanabilmiş ama bugün gerçekten %9 gibi ciddi bir düşüşle karşı karşıya. Evet, bugünden itibaren yatay bir trende girecek. 18 Nisan'da bir düşüş daha olabilir ama bunun çok sert olacağını düşünmüyorum. Bu yatay trend içerisinde her türlü hareketin olabileceğini de ifade edelim. Tek günlük bir çıkış yapacak 23-24 Nisan'da ve ardından tekrar bir düşüşe geçecek. Ve özellikle 3 Mayıs'taki düşüş tekrar bir kırmızı bulut içine girmemize sebebiyet verecek. Yani biraz 1000 sats iyiye gitmiyor diye düşünebiliriz. Ama çok sıkça kontrol edeceğiz, şüpheniz olmasın. Evet, buraya baktığımızda burada da 373'ün dip seviye olduğunu görüyoruz. Tabii burası kırılırsa yeni dip seviyeler oluşturacak ve biz onları da size söyleyeceğiz. 1521'in aşılmaması durumunda düşen kanal içerisinde seyretmeye devam edecek arkadaşlar. Evet, Bitcoin'de hacimde ciddi artış var. Demin 43.000'di, şimdi 47.565 adete çıktı.
Evet, buraya baktığımızda burada 1000 sats'ta bir yeşillik oluşur gibi olmuş ama o dünkü hareketten kaynaklandığını düşünüyorum açıkçası. O yüzden ben bir yukarı trend olduğunu düşünmüyorum. Burası düşen trendi veriyor. Ve buradaki taban seviyenin 368'e fitil attığını görüyoruz. Burası da böyle arkadaşlar. Hızlıca geçiyorum. Price action'a baktığımızda burada bir dip seviyesi dün itibariyle yaptığını gösteriyor. Yukarı yönlü hareket bekliyoruz ama maalesef bu yukarı yönlü hareketler bir türlü gelmiyor. Açıkçası buranın şu anda bağıra bağıra bir dip olduğunu söylüyor. Şimdi diyelim ki Binance'ten delist oldu. Başka yerlerde delist olmadığı müddetçe yaşamına devam edecek. Belki çok güçlü hareketler olmasa da yine hayatına devam edecektir. Risk almak isteyenler için ben bu seviyelerin çok ideal olduğunu açıkçası düşünüyorum. Tabii tercih size kalmış. Şu anda en ucuz bölgedeyiz. Discount zone dediğimiz bölgedeyiz arkadaşlar. Bunu ifade edelim çünkü burası ve burası bunu kesinlikle onaylıyor. Ve buradan ben bir yükseliş gelmesi gerektiğini düşünüyorum. 461'e kadar. Evet, hızlıca hemen bakalım. %97 para çıkışı var. %3 giriş var. Spot'ta neredeyse mal kalmadı. Acayip bir şekilde spot satış var. Yani %97'lere falan çıkmış durumda spot satış. Zaten büyük oyuncu arabanın da bir alemi yok. Hiç kimse buraya girmez. Onlar öyle düşünüyor. Short yukarıya doğru, long aşağı doğru bakıyor. Bu böyle devam ederse iş iyi olmaz. Evet, buraya bakalım. Burada da en alt seviyemizin daha birinci çizgisine gelmemiş durumda. Tabi buranın da seviyeleri var ama buralar eksi seviyeler arkadaşlar. Buralara gelmemesi lazım. Buralara bakıyoruz. Evet. Tümü düşüşü onaylıyor. Burası da düşüşü onaylıyor. Burası da düşüşü onaylıyor. Evet. 1000 sats'ta durumlar kritik. Şu anda dip seviyelere gelmek üzere, yeni dip seviyeler oluşabilir. Aman dikkat diyorum. Şimdi hemen Saga Coin analizine hızlıca bir bakalım. İkisini bir arada yapmış olalım. Saga'ya da baktığımızda yine aşağı yönlü trend devam ediyor ama 1000 sats'taki gibi Kijun-sen ve Tenkan-sen birbirinden çok uzak değil. Burada da 7.70 gibi bir düşüş var. Dün güzel bir hacimli çıkış olmuş olsa da düşüşün devam edeceği çok net belli ve bu düşüşler 8 Mayıs'a kadar devam edecek arkadaşlar.
%79, eksi %79 momentumdaki kayıp. Momentum gerçekten çok kötü. 23 seviyelerinde de günlük RSI seviyesi, alt seviyeler biraz daha nispeten 50 seviyesine yakın durmakla beraber burası maalesef dibin dibine doğru gidiyor gibi. Mutlaka bir yerde toplayacaktır ama şu bulut yapısıyla biraz zor. Yani Bitcoin buradaki insanları kurtarabilir yukarı hamleyle. Tabii bu şey yapanlar için bunu söylemek zor. Delist olacaklar için söylemek zor. Evet, buraya baktığımızda ise tabii bunu buraya değil de şuraya çekeceğiz. Çünkü en yüksek tepeyi burası yapmış arkadaşlar. Evet, şimdi buraya baktığımızda 2147'nin birinci taban seviye olduğunu söyleyelim. %38.20'yi aşabilmesi için 1 dolar 45 sent olması lazım. Dolar al satı gittikçe artmakta. Evet, hemen hızlıca diğer tarafa geçiyoruz. Düşüş trendi net. Günlük pivot noktamız 3961 olarak görülüyor ki bu seviyenin çok çok altındayız. Bu da risk teşkil ediyor. Burada alt seviye olarak 2264 gözüküyor arkadaşlar ve oralara da çok yakın hareket ediyor. Burada trendin net bir biçimde aşağı yönlü kırıldığını görüyoruz. Evet, Elliott Wave dalga teorisine baktığımızda discount zone dediğimiz en ucuz bölgeye demir attığını görüyoruz. Evet, tabii ki bu riskli. Bakın tam dibe bir fitil kalmış. Buradan bence döner arkadaşlar. Buradan bence döner. Ama burası bir dip seviye değil. Şu anda indikatörler bunu dip seviye olarak kabul etmiyor. Onu ifade edeyim. Ha, alabilirsiniz, satabilirsiniz, ona bir şey demem ama dip seviye olarak görmüyor. Dün sarı etiket verdiyse de sadece bir günlük çıkışla bu işler olmuyor işte. Burada %79 para çıkışı, %21 para girişi var. Spot satış çok yüksek. Yaklaşık %85 civarında bir spot satış var. Short yukarı, long aşağı bakıyor. Bu şekilde devam ederse iş sakata binecek gibi görünüyor. Evet, 21 günlük üstel hareketli ortalamaların altında. Buraya baktığımızda %99 az bir şey kalmış. Bu seviye %99'a çıkarsa ki yükselmedik ki tekrar bir düşüşe geçebilir. Çok ilginç. Yani gerçekten grafik bunu veriyor. Yani böyle bir şey beklemiyordum.
Çünkü neden büyük çıkışlar olmadı ki? Neden böylesine yeşil bir silsile vermiş ve ardından bir kırmızı gelecek. Bu kırmızı da bize düşüşü gösterecek arkadaşlar. Evet, ne yazık ki böyle. Evet, burada da %90 baskı var. FMI kırmızı kanala girmiş ve net biçimde Andean osilatör bize sat veriyor. Isı haritasına bakalım, bir refresh yapalım. Burası refresh yapmadan kendini gösteremiyor. Evet. Gittikçe yeşillendiğimizi görüyorum. Tabii bu iyi. XRP'de %10'luk bir çıkış olduğunu görüyoruz. Bu da iyi arkadaşlar. Evet, aşağılarda küçük küçük kırmızılar var. Ancak yürümeye başladı gibi bir görüntü var. Ama bunun devam etmesi gerekiyor. Söylediğim yerleri mutlaka görmesi lazım. Bitcoin hariç hadiseye bakıyoruz. Evet, yeşiller birazcık daha artmış durumda. Stable coinleri ortadan kaldırıyoruz. Stable'lar yok. Sadece coinlere bakacağız. Evet, kırmızılar da var ama yeşile dönüyoruz gibi. DeFi coinlere bakalım. DeFi coinlerde de evet, yeşiller gittikçe artıyor arkadaşlar. Evet. Yani net biçimde bir düzelme var gibi. Şimdi tabii saat 5'ten sonraki hareketleri ciddi takip etmeliyiz. 1000 sats tehlikeli vaziyette gidiyor ama dediğim gibi başka yerlerde dahi devam etmesi halinde hayatına devam edecek bir balinanın girmesi bence yeterli olacaktır. Sadece bir balinaya bakar, bir balina girdi mi iş yürür. Şu anda 33 milyar dolarlık bir para girmiş totale. Bu hareket biraz da bundan kaynaklanıyor. Altlara da 17 milyar girmiş. Evet. Total 3'e de 14 milyar girmiş. Bitcoin dominansı 63 gayet güzel, düşmesi hiç önemli değil. Şimdi sıra altların dominans seviyelerinin yükselmesinde ve Ethereum'da. Hadi bakalım diyoruz ve 5.77'lerdeki Tether dominansın bir an önce 4'lerin altına düşmesini temenni ederek grafiğime burada son veriyorum. Hoşça kalın.